Kim var çalışmıyor mu?
Hemen gidelim abi.
Osman sen ayağın oraya,
O ayağın orayı da indiremez.
Orayı indirirsek alabiliriz.
İsteyim mi?
Şurayı kapından tutup çeksene. Gelmez gelmez gelmez.
Necati abi, bizim arkadaşlardan iki kişi de böyle gel. Bu taraftan arkamdan biri çalışıyor.
He benim ben. Bir şey olmaz Oktay.
Tamam, sıkıntı yok abi.
Oktay duramıyorsan destek vereyim sana.
Yok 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 yok, şu an sıkıntım yok. Şu an damar yolunu açarsak.
500 R filan.
500 izotonik izotonik.
İzotonik istiyor.
İzotonik gönderin.
O küçüğünü alsa da iyi çalışırsın abi.
Şey var mı?
Şu emniyet kemerleri yok mu ya böyle bağlayan?
Abi İp var mı abi?
Emniyet işçiler, emniyet kemeri.
Yukarıda kim var?
İp.
Şu an var ama 5-10 dakika gidiyor.
Abi çıkmıyorsa ver. Bir şey olmaz. Zaman kaybetmeyelim. Ver.
Diğerine de girsem mi diyorum ama.
O demir de
Demir de var.
Davut.